Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya da hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Epic Games Store'un 17 Aralık'tan itibaren, yani bugünden itibaren her gün boyunca dağıtacağı oyunlardan bahsedeceğim. Oyunun, daha doğrusu oyunların tam olarak neler olduğunu bilen yok. Zaman içerisinde göreceğiz her gün. Tabii Ubisoft'tan da bahsedeceğim. Öncelikle Epic'ten başlıyoruz. Epic Games'in uygulamasını indiriyoruz masaüstüne Windows için olanın. Ardından tabii bir de hesap oluşturmamız gerekiyor. Ben hesabımı önceden oluşturduğum için şu anda ben giriş yaptım. Öncelikle tabii 2 haftada bir, yanlış hatırlamıyorsam haftada bir de olabilir. Ücretsiz oyunlar veriyordu zaten Epic. Geçen sene başlamıştı bu bedava oyun dağıtmaya. Mesela ben bunları aldım. Şu anda aldığım için mesela devam et diyelim. Zaten var diyor. Ayrıyetten bazı oyunların ek paketlerini de ücretsiz veriyor. Ana sayfaya girdiğimizde ise zaten burada değil de şuralarda bir yerde. Yok, burada gözükmüyor. Yani mağaza kısmında gözüküyor. Gizemli oyun diyor. 1 saat 41 dakika sonra açılacak mesela. Bunun üstüne tıkladığımızda zaten burada bu simge değil de oyun hangi oyun olduğunu gösterecek. Önceden kasa şeklindeydi. Yılbaşı olduğu için böyle bir hediye paketi şeklinde yapmışlar. Hemen buraya zaten burada detayları yazıyor. 15 gün boyunca her gün bir ücretsiz oyun. 24 saat boyunca da alınabilecek. Bir de tabi ayrıyetten indirimler olacak. Kış indirimleri. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Bazen bedava dağıttığı oyunlardan hediye kuponu veriyor. Örneğin 60 liralık hediye kuponu falan vermişti GTA 5'i dağıttığında. Ben o indirimde sanırım Anno 1800 almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada kütüphaneye de bakalım. Bende olan oyunlar bunlar. Bir de Ubisoft var tabi. Ubisoft'un da aynı şekilde Uplay uygulamasını indirip buna da hesap oluşturup indirimlerden ve Ubisoft aynı şekilde ücretsiz oyun dağıtıyor. Yılbaşından dolayı. Mesela bugünkü hediyesi bakalım. Bugünkü hediyesi Trials Rising Standard Edition diyor. Mesela buraya tıkladığınızda ben de zaten olduğu için büyük ihtimalle olmayacak. Ben daha öncesinde aldım.
Buraya tıkladığınızda zaten oyun kütüphanenize eklenecek. Oyunu çalıştır diyor. Onu da burada görüyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda indirebiliyorum şu anda. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yüksek bir oyun, yani fiyatı yüksekti. Tabii çok yüksek değil ama gene de hani 1 lira bile olsa 1 lira 1 liradır. Tabii bunun dışında indirimler de var. Ama buradan değil de işte, hani Epic'ten de bakın indirimlere. Çünkü mesela burada Rainbow Six'in Deluxe Edition ama standart versiyonu burada yanlış hatırlamıyorsam 35 liraydı. Epic'te ben aldığımda 23 lira falan, yani 10 lira falan oynuyordu. Sonuçta buradan atıyorum Anno ya da Rainbow Six aldığınızda sizden Uplay uygulamasının da kurulmasını istiyor. Burada hesap açacaksınız, onu da istiyor. Yani gerek yok. Her türlü eninde sonunda bunu indireceksiniz. Bende ikisi de var şu anda. Ama hani dediğim gibi Epic'te bazen daha düşük oluyor biliyor fiyatlar. Anno da aynı şekilde düşüktü. Buradan almanız daha iyi. Hem buradaki kütüphaneye ekleniyor, hem de buradaki kütüphaneye ekleniyor. Yanlış anlamadıysam ben öyle. Çünkü aldığım oyunların %90'ı, hatta %100'ü. Sonra mesela burada Rainbow burada. Anno 1800 de burada eklendi. Buradan da sanırım indirip kurabiliyorum. Neyse arkadaşlar. Tabii Epic'ten bahsetmişken sızdırılan oyunlara dair bazı şeyler de var. Yani daha doğrusu verilmesi muhtemel olan oyunlar. Sonuçta adamlar GTA 5'i bile bedava dağıttı. Türkiye'de de hani bayağı bir hesap açıp bedavaya alan da oldu. Tabi bunları ileride satmak için aldılar. Çoğunluğu. Daha doğrusu bir kişinin yaptığı, hani bir kişi 300 hesap açıyor diyelim. Biz bir tanesini kendinden ayırıp geri kalan 299'da satacak. Bundan bir ticari gelir elde etmeye çalışacak. Neyse, bizi ilgilendirmez o konu. Yani Far Cry 5, Resident Evil 7. Zaten ben listesini şu anda ekran görüntüsüne koyarım. Daha doğrusu ekrana koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Ama %90 güzel oyunlar dağıtacak diye tahmin ediyorum. Yoksa yani böyle bir hediye paketi içerisinde yapmaz. Gerçi şöyle de oluyor. Bazen hani böyle bir yüksek bir hype yaratıp hani atıyorum şuradan bakalım kütüphaneden.
Mesela Alan Wake. Alan Wake sanırım bayağı bir düşüktü. 1 liralara kadar düştü müydü? Ben zaten bıraktım seriyi. Devam edemedim. Çünkü bazı yerde bir yerde takıldım. Ya da işte burada atıyorum. Hani şuradaki oyunlardan biri mesela. Bunlar sanırım hikaye şeklinde. 10 tane dağıtçı oyundan yani en azından 5 tanesi ya da 3-4 tanesi %90 güzel oyun oluyor. Daha öncesinde ben almıştım sanırım. Aynen. Total War Sega'nın Troy. Bunu da bedavaya dağıttı. Hatta bunu çıktığı gün bedavaya dağıttı. 24 saatliğineydi bu da. İleride böyle tarz haberler yapacağım. Haberi olmayanlar için küçük bir uyarı niteliğinde, hani aklınızın bir köşesinde bulunsun. Aynı şekilde Steam de indirime girecektir ama tabii Steam'in kütüphanesi bundan Epic'ten kat kat geniş olduğu için oradan da alan olabilir. Oradan da indirimleri takip edin. Orada da güzel oyunlar var. Yani fiyatları çok mesela 10 liranın aşağısına ben mesela Rise of Roma'yı 5 lira mıydı? Öyle bir şey aldıydım. Yani çıktığı dönemde bayağı 200, yani şu an çıksa 250-300 liralık satış fiyatı olan bir oyun. Çıktığı dönemde zaten yüksekti. Red Dead Redemption, bu da %90 indirime girecek. Mesela 60 liralık kuponla ben bunu 140 liraya falan almıştım. RDR'yi. Ayrıca şu anda online ayrı bir oyun olarak 40 liraya satılıyor. Birazdan zaten indirime girer. Yani 1,5 saati kaldı. Tabii ben bu videoyu yayınladığımda muhtemelen başlamış da olabilir. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.